iki Aralık Salı gününden herkese günaydınlar, güzel sabahlar. Efendim bugün de kent ve Türkiye gündemine ilişkin birçok sıcak gelişmeyi sizlere aktaracağız. Birinci sayfa programı başlıyor. Öncelikle gazetemiz İlkses'in manşeti ekrana yansıtıldı. Kemal Özkurt'un özel haberi karşımızda. Özgür Özel'in liderliğinin somut göstergesi olduğu denilmiş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz dokuzuncu olağan kurultayında Özgür Özel'in liderliğinin artık konsolide olduğunu söyleyen siyaset bilimi uzmanı Altun, firesiz kabul edilen anahtar listenin liderliği somut biçimde ortaya koyduğunu ifade etti. Haberin detaylarına sayfa ikide erişebilirsiniz. Efendim günün ilk görüntüsü için sizleri Batman'a götürüyoruz. Bereketli topraklarında çiftçilerin arpa, buğday ve mercimek ekimi mesaisi devam ediyor. İzliyoruz.
Yağışlar azdır ama gene umudumuzu e, yitirmiyoruz. Ama e, yağacak inşallah, Allah'ın izniyle yağacak. Ben senede yedi yüz sekiz yüz dönüm arazi ekiyorum. Yani bildim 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 bileli yani bu işi yapıyorum. Çiftçilik yapıyorum. Gece saat e, ona on ikiye kadar çalışıyoruz yani. İşimiz zahmetlidir yani, çok e, emek ister, bilgi tecrübe ister.
Günde yaklaşık üç yüz dönüm sürüyoruz. Yağmur yağınca toprak yumuşuyor. Biz de sürüyoruz, mibzere hazırlıyoruz. Ee, yazında hasadımızı yapacağız inşallah. Bereketli bir sezon geçer inşallah.
Efendim Yeni Gün gazetesindeyiz. Kozak'a rahat yok başlığı atılmış Nurcan Etik'in imzası. Kozak Yaylası'nda Ayvalık Bağyüzü'ne planlanan yeni granit ocağı milyonlarca yılda oluşan jeolojik mirası ve bölgenin su kaynaklarını tehdit ediyor. Yaşam savunucuları ÇED sürecinin durdurulmasını isterken Kozak sahipsiz değil diyerek mücadele hazırlanıyor. Ekoloji Birliği eş sözcüsü Süleyman Er Yılmaz konuya ilişkin demiş ki bunların altını su deposu olarak düşünmek gerekiyor. Onların yok edilmesi bölgede kalan suyu da yok etmek anlamına geliyor ifadelerine yer verdi. Haberin detayları sayfa dokuzda. Efendim Şırnak'tayız. Milli boksör Nurselen Yalgettekin Macaristan'daki U yirmi üç Avrupa Boks Şampiyonası'nda kırk sekiz kiloda Avrupa şampiyonu oldu. İzliyoruz.
Okey, madalya alan sporcularımız madalyalarını sığsın.
Okay.
Second please.
Okay.
Herkes şimdi hey diye
Kérem, hogy álljanak fel a török himnusz tiszteletére. Please rise for the national anthem of Turkey. Athletes, please stay there.
Dear medalists, please stay there because we would like to take a picture of you, the four of you. Four of stay there, stay there, thank you. Champion.
Evet, Nurselen'i bizler de İzmir'den tebrik ediyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, Ticaret Gazetesi'ndeyiz. Ege'de yağmur artık normal değil başlığı atılmış Seren Karaşahin'in haberi. Türkiye ve dünya genelinde iklim değişikliği kendini gösterirken İzmir'de kuraklıktan payına düşeni alıyor. Barajlardaki su seviyesi gün geçtikçe azalırken Aralık boyunca da kentte su kesintileri devam edecek. İzmir'de yağmurların da son altı yılda azalmasıyla beraber kuraklık etkisini gösterecek. Ticaret Gazetesi'ne açıklamalarda bulunan Meteoroloji ikinci Bölge Müdürü Musa Deveci, Ege bölgesi genelinde su yılı yağışlarının son altı yıldır normalin altında seyrettiğini vurguladı. Haberin detaylarına Ticaret Gazetesi'nin resmi internet sitesi üzerinden erişebilirsiniz. Efendim, Muş'a götürüyoruz şimdi sizleri. Nusret Salman Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri okulda kurulan fırında günde dört bin ekmek üreterek kentteki pansiyonlu okulların ihtiyacını karşılıyor. İzliyoruz.
on ikinci sınıf arası öğrencilerimiz geliyor buraya. Hamurun nasıl yoğrulmasını, nasıl kesmesini, nasıl kabarmasını, nasıl şekil verilmesini, bu hangi derecelerde pişirilmesini, bunlara öğrencilerimize e, yaptırmayı ve öğretmeyi e, yapıyoruz burada.
Biliyorsunuz ki okulumuzun iki yıllık staj süresi var. Bu staj süresinde gittiğimiz restoranlarda veya otellerde mutfak alanlarında çalıştığımızda bizim için çok avantajlı oluyor.
Okulumuzda dört yüz doksan öğrencimiz bulunmaktadır. Günde ortalama olarak dört bin ekmek üretiyoruz. Bunun yanında simit, poğaça, açma, pide ve diğer unlu mamulleri de üretiyoruz. Muş merkezde bulunan pansiyonlu okulların büyük çoğunluğunun ekmek ihtiyacını karşılamaktadır. Öğrencilerimiz burada üretime katkı yaparken aynı zamanda mesleği de iş başında öğrenmektedirler. Bunlar okuldan mezun olduktan sonra e, özel sektörde olsun, kamu sektöründe olsun iş bulabilme imkanına çok rahat kavuşabiliyorlar.
Efendim Yeni Bakış gazetesindeyiz. Hayallerimiz bile çeyreğin çeyreği. Yılbaşı biletleri satışa çıkarken bir umut diyen emekli ve asgari ücretli iki yüz liralık çeyrek bileti dört arkadaşıyla ortak alıp çeyrek biletin çeyrek hayaline ortak oluyor. Filiz Erol'un özel haberinin detaylarına bakalım. Konuya ilişkin Milli Piyango ve Şans Oyunları Esnaf Odası Başkanı Paşa Çakmak bir görüş bildiriyor. Tarihin en kötü günlerini yaşıyoruz. Günde bir bilet ancak satabiliyoruz. Eski nesil piyango alıyor, yeni nesil ise piyangodan uzaklaştı. Vatandaşımız perişan, parası yok ki gelip bilet alsın dedi. Haberin detayları sayfa beşte. Evet, emeklilerin geçinemedikleri için tıpkı üniversite öğrencileri gibi bir araya gelip aynı evlerde ortak kaldıklarını duymuştum. Fakat bugün ilk kez böylesini görüyorum. Emekliler artık ortak bilet almaya başladı. Kıymetli izleyicilerimiz, Zonguldak'tayız. Farklı yaş ve mesleklerden katılımcıların oluşturduğu Türk Sanat Müziği Korosu, sanatseverlerin beğeniyle takip ettiği konserlere yenilerini eklemek için çalışmalarına devam ediyor. İzliyoruz.
bin dokuz yüz seksen yılı, seksen yılından beri faaliyet gösteren ve Kilim'de kültürel faaliyetleri yürüten tek derneğiz. on yıldır da Türk Sanat Müziği bünyemizde Türk Sanat Müziği Korosu çalışmalarımız e, devam etmekte. İnşallah önümüzdeki günlerde yeni yılın girmesiyle beraber Ocak ayında da Yeni Yıla Merhaba adı altında yine e, izleyicilerimize, bütün Kilimli vatandaşlarımıza güzel bir konser vermeyi hedefliyoruz. E, amacımız zaten kültürümüzü, geleneklerimizi, göreneklerimizi, örfümüzü yaşatmak. Sizlerin de söylediği gibi çok farklı meslek gruplarından insanlar var. Burada aramızda emekli subaylar var, işçiler var, memurlar var, ev hanımları var. Halkın her kesiminden insanı derneğimizin çatısı altında barındırıyoruz. Onlar da bu sosyal etkinliklere ilgi gösteriyorlar ve onlardan oluşan bu grubumuzla beraber de güzel konserler vermeye devam ediyoruz.
Efendim Ege Telgraf gazetesindeyiz. Ölmüşüz, bitmişiz, ağlayanımız yok. Tarlada ucuz ekmek, rafta uçmuş etiket. Aradaki farkı bağlayacak köprü yok, uçurum giderek derinleşiyor. Topraktan sofraya uzanan halkalar kopmadan çözüm isteniyor.
Nihat Akın haberinin devamına bakalım. İzmir Pazarcılar Derneği Başkanı Faysal Acar, üretici ile tüketici arasındaki derin uçurumu kapatmak için herkese görev düşüyor. Üreticiye adil fiyat, güvenli alım sistemi, komisyoncuya şeffaflık ve denetim, pazar esnafına makul deske, des, tezgah ücretleri, tüketiciye bilinçli alışveriş, destek politikaları, devlete gençleri üretime yönlendirecek teşvikler. Soframızdaki her lokma ortak emeğimizdir. Adil, ulaşılabilir ve sürdürülebilir bir tarım sistemi kurmak zorundayız diye konuştu Sayın Acar. Haberin detaylarına sayfa beşte erişebilirsiniz. Efendim, İzmir'den Batman'a Kadın Hekimler Eğitime Destek Vakfı'nın davetiyle gelen Engel Tanımayan Diş Hekimliği Derneği üyesi gönüllü dokuz diş hekimi iki yüz elli özel gereksinimli öğrenciyi tedavi ederek diş fırçalama eğitimi verdi. İzliyoruz.
iki bin bir yılında İzmir'de kuruldu. Türkiye'nin her yerinde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı engelli eğitim merkezlerinde, dağ başlarında yatılı eğitim bölge okullarında, sevgi evlerinde, daha önce çocuk esirgeme kurumu evleriydi, çocuk hapishanelerinde, yaşlılar evlerinde hizmet veriyor. Bugün de Batman'dayız. İki yıldır Batman'da çalışıyoruz. Böyle güzel bir merkezde tahmin ediyorum toplam iki yüz iki yüz elli çocuğa ulaşmak istiyoruz. Türkiye genelinde tabii çalışıyoruz. Biz İzmir merkezi bir derneği söylediğim gibi. Yani İzmir'e en uzak neresidir? Hakkari'dir, Batman'dır, Uludere'dir. Türkiye genelinde bu arkadaşlarımız, diş hekimi arkadaşlarımız, gönüllülerimiz yüz elli bin çocuğumuza bakmışlardır. Deprem bölgesi dahil yüz elli bin kilometre yapmışlardır. Yani bu ulaşabilecek kolay bir rakam değildir. Sadece gönüllülük esasında bizim çalışmalarımız. Biz örnek olmak istiyoruz. Sisteme ulaşamayana ulaşacaksın. Bugün de burada sekiz dokuz kişiyiz.
Efendim, dokuzda dokuz isimli yerel gazetenin manşetine bakalım. Taşkınlar ve kötü koku tarih oluyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi İZSU Tire ilçe merkezinde taşkın riskine kalıcı olarak son verecek ve kötü kokuyu ortadan kaldıracak. Toplamda yaklaşık üç yüz milyon T L'ye ulaşacak yatırımın ilk aş- aşamasını başlattı. Proje kapsamında Fatih, Hürriyet ve Atatürk mahallelerinde beş kilometrelik yeni yağmur suyu hattı inşa ediliyor.
İç su, yağmur ve atık su hatlarını tamamen ayrıştırarak hem Tire'nin yaşam kalitesini yükseltecek hem de Küçük Menderes Havzası üzerindeki çevresel yükü azaltacak. iki bin yirmi altı yılı sonunda tamamlanması hedeflenen projeyle kentin altyapısı iklim koşullarına karşı dayanıklı hale getirecek. Evet, bizlere de vatandaş olarak umarım ya da inşallah demek düşüyor. Haberin detaylarına sayfa altıda erişebilirsiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, günün son görüntüsü için sizleri aynı zamanda benim de memleketim olan Ağrı'ya götürüyorum. Aile Destek Merkezi'nin pastacılık ve aşçılık kursuna katılan kadınlar mutfağı gelir kapısına çeviriyor. İzliyoruz.
Sosyal yardımlaşmaya bağlı bizim bu kurs yerimiz. E, malzemeyi karşılıyorlar. Çünkü aşçılık veya pastacılık denildiği zaman insanlar şey zannediyor, hani çok kolay bir kurs zannediyor ama oysa ki hiç de öyle kolay değildir. E, pastacılık ve aşçılık e, kurslarımız var. sekiz yıldır ben Aile Destek Eğitim Merkezi'nde görev almaktayım. E, birçok kursierim oldu. Hepsi çok güzel yerlere geldi. Kendi iş yerlerini açanlar var. Evde butik pastacılık yapan kursiyerlerimiz var. E, şu an ana sınıflarında, yurtlarında işe girmiş öğrencilerimiz var. Çünkü bizim burada yaptığımız eğitimi biz M E P onaylı belgelerimizle e, bu hizmeti veriyoruz. E, bazı öğrencilerimiz bu işin usta öğreticiliğini de yapıyor. Farklı illerde tayin olup giden öğrencilerim var ve ben onlarla gurur duyuyorum. E, şu an kendi iş yerlerini açanlar var. E, kendi paralarını kazanıyorlar. Ekonomik özgürlüklerini kazanmış durumdalar. Ben burada işi öğretirken işin püf noktasına varıncaya kadar kursiyerlerime bilgi veriyorum. Ben burada hem yöresel öğretiyorum hem de günümüzün modern zamanına uyarlanmış. Yani evet, şu anda bir profiterol çalışması yaptık. Siz de çektiğiniz kursiyerlerimizle beraber. Her çeşit aklınıza gelebilecek kurabiyesinden, poğaçasından, içli köftesinden, mantısı, baklavası, sarması, yani aklınıza gelebilecek her şey.
Üç senedir Ağrı Destek Merkezi kursuna geliyorum. Ee, buraya geldiğimden beridir bayağı bir geliştim. Buradan sonra da kendimi bir, bir pastane açmayı düşünüyorum belgelerimi aldıktan sonra.
Efendim dokuz Eylül gazetesindeyiz. Özge Uyanık'ın özel haberini aktarıyoruz. Nefes alanlarımızı yok etmeyin. Şehir Plancıları Odası yöneticisi Zafer Mutluer, kentin tarım, ekoloji ve su yönünden önemli alanlarının yapılaşma baskısıyla karşı karşıya bırakıldığını ve bunlara karşı mücadele verdiklerini belirtti. Mesleğimizi icra etmiyoruz artık, plancı değil savunmacı olduk değerlendirmesini yaptı. Efendim haberin detaylarına sayfa altıda erişebilirsiniz.
Evet, günün son görüntüsü şimdi ekrana gelecek. Henüz çocukken dokuma tezgahının başına geçen Şemsi Sayın, eğitimini de aldığı motiflerle yarım asırdır eşme kilimi için ilmek atıyor. Görüntümüz sizlerle.
Kilim benim için gençliğim, çocukluğum, okul hayatım, e, maddiyatım, yani kilim dokuyarak kazandığım paralar, çocuklarıma aldığım hediyeler, evime aldığım eşyalar hep kilim sayesinde. Yani kilim işini yaptığım için kazandım. O benim için bir rızık diyelim yani. Bir meslek yani benim için. Vallahi keşke daha yaşım genç olsa da dokuyabilsem. Artık yaşım ilerlediği için herhalde birkaç sene daha dokumak istiyorum. Sağlığım el verdiği sürece dokurum herhalde. Her e, yörede yöreye ait motifleri kullanılmıştır eşmede. Eski bir e, kültürümüz var yani eşme kilimi çok eski bir tarihçesi var. Eskiden bundan yirmi otuz sene öncesi her evde her kız veya anne baba herkes kilim dokurdu. Kilimlere böyle hani değer verilmediği zaman çok üzülüyorum. Çünkü çok emek, çok emek. Yani onun ha düşün artık koyunun üzerinden e, o yünü kırkmak bir meslek, yıkayıp boyamak, eğirmek hepsi bir düşün. Tezgahda dokumak o ayrı bir iş. Hepsi bir emek yani. Bunu değersiz kılmak bence hani hakaret olur. Çok emek isteyen bir meslek.
Kıymetli izleyicilerimiz, bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla, haberle ve umutla kalın.